Çok fazla kitap okuyorum ama okuduğum her şeyi unutuyorum diyorsan gel. Kitaplar da aslında öğrendiğimiz bilgiler gibi. Sadece bir kez yapmamız yetmiyor. O yüzden kitabı okurken not almak önemli. Kitabı okurken hissettiğin şeyler, oradaki olaylar, aklına takılan düşünceler, fikrini değiştiren düşünceler, seni etkileyen yerler ya da sana başka bir şeyi hatırlatan yerler. Bunları belki kitaba, belki ekstra bir deftere ya da kağıda not almak kalıcılığını arttıracaktır. Kitap bittikten sonra kendi yorumlarımızla kitabın özetini çıkarmak faydalı olacak. Bir başkasına anlat. Özellikle bir kitap kulübüyle okuyorsak ve birden fazla kişiyle farklı düşüncelerle okumak daha da kalıcılığını arttıracaktır. Eğer karakterler, zaman ya da mekan çoksa bir cinayet dosyası çözüyormuş gibi resimlendirip haritalandırabilirsin. Aralıklarla tekrar et. Nasıl yani, kitabı tekrar mı okuyacağım? Hayır, tabii ki tekrar okumayacaksın ama o kitabı paylaşan birilerinin yorumlarına bakabilirsin. Onların videolarını izleyebilirsin ya da kendi aldığın notlara tekrar bakabilirsin, göz gezdirebilirsin. Her kitabı hatırlamak zorunda mıyız? Hayır, her kitabı da hatırlamak zorunda değilsiniz. Ya da her kitaptan not çıkarmak zorunda da değilsiniz. Ben mesela sadece gerçekten çok sevdiğim ve ileride muhtemelen tekrar okuyacağım, unutmak istemediğim kitapların notlarını çıkartıyorum. Zaten bunların üzerine çoğunlukla video çekmiş oluyorum.